Diğer bir döngü yapısı ise Ruby'de until döngü yapısıdır. Until döngü yapısı da while döngü yapısına benzer. While döngü yapısı kod bloklarındaki kodlar true olduğu sürece döner. Until'de ise tam tersine kod blokları false olduğu sürece bize dönüş yapar. Her defasında bize false dönüyorsa her defasında bize döngü tekrarlanır. Örneğin bir önceki videoda while ile yaptığımız döngü işlemini until ile yapalım. I eşittir 0 diyorum. Until i büyükse 10 do diyorum ve puts i diyez süslü parantez içinde i değişkenimi buraya atıyorum. End ile kapatmadan önce i artı eşittir 1 diyerek burada 1 arttırıyorum ve end ile kod bloğumu kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki videoda while ile yaptığımız işlemi until ile yaptık. i0, i1, i2, 10'a kadar böyle devam ediyor. Fakat bir diğer işlem ise false döndüğü takdirde yapması gerekenleri yazacağız. Yani biz bir string oluşturacağız name veya s değişkeni adında. Bunların false döndüğü takdirde işlemlerini, kod bloklarındaki işlemleri yapmaya başlayacağız. S eşittir bir boş string oluşturuyorum. Until diyorum. S eşitse Arman'a do print isminiz nedir diyorum. Ve burada S değişkenimi alıyorum. Gets jump. Burada kullanıcıdan bir isim girmesini istiyoruz. Gets jump diyerek. Puts merhaba diyez işareti süslü parantez içinde tanımlamış olduğum S değişkenini buraya yazıyorum. Ve end diyerek kod bloğumu sonlandırıyorum. Yani burada biz S değişkenine Arman ismini atadık. Ve burada isminiz nedir sorusundan sonra kullanıcıdan bir isim girmesini istiyoruz. Eğer kullanıcı Arman ismini doğru girdiyse merhaba Arman diyecek. Eğer kullanıcı farklı bir isim girdiyse her defasında isminiz nedir diyerek soruyu sormaya devam edecek. End dedikten sonra enter'a basıyorum ve isminiz nedir dedi. R diyorum. Merhaba R, tekrar isminiz nedir diyor. Farklı bir isim giriyorum. Aynı şekilde her zaman için devam ediyor. Ve en sonunda doğru ismi girdiğim zaman Arman olarak sadece merhaba Arman diyerek buradaki kod bloğunu çalıştırıyor. Yani işlem false oldukça biz de until döngüsünde kod blokları dönmeye devam ediyor.